Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber çok pratik ve farklı bir sucuklu yumurta yapacağız. Sucuklu yumurtalarımızı porsiyonluk yapacağız arkadaşlar. Şöyle yaklaşık iki yüz elli gram kadar sucuk kullanacağız. Ben beş porsiyon sucuklu yumurta yapacağım için beş adet yumurta kullanacağım. Şöyle küçük bir kase kaşar rendesi kullanacağız. Biraz tuz, biraz pul biber kullanacağız. Evet, sucuklu yumurtamı pişirmek için şöyle muffin kek kalıbı kullanacağım. Kalıbımın içerisini güzelce tereyağıyla yağladım. beş porsiyon hazırlayacağım için sadece beş tanesini yağladım. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Şöyle arkadaşlar, sucuklarımızı dilimledik. Çok fazla kalın olmayacak şekilde. Hemen şöyle altlarına birer dilim sucuk diziyoruz. Evet. Ardından şimdi ikinci sucuklu yumurtamızı da hazırlayalım. İki dilimimizi dizdik. Üçüncü dilimimizi alalım. dört ve beş. beş dilim yeterli oluyor. Bir dilim de altına koyduk. altı dilim. Toplamda altı dilim sucuk kullanıyoruz bir porsiyon için. Ve şöyle köşelerini oturtmaya çalışalım. Yani kalıptan çıktığında düzgün bir sucuklu yumurta olsun. Bunları da aynı şekilde devam edelim. Arkadaşlar porsiyonluk muhteşem sucuklu yumurtalar oluyor. Arkadaşlar kişiye özel muhteşem sucuklu yumurtalar oluyor. Sevdiğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz içerisine. Sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Kişiye özel neyi seviyorsanız gayet lezzetli oluyorlar. Ayrıca kalabalık misafirlerinize şöyle on iki kişilik hazırlayabileceğiniz muhteşem sucuklu yumurtalar yapabilirsiniz. Ve çok pratik, yaklaşık on iki on üç dakikada hazır oluyorlar. Görüntüsü de bir o kadar güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet. Şimdi sucuklarımızı güzelce dizdik. İçlerine biraz kaşar ilave edelim. Dediğim gibi tamamen kişiye özel hazırlayabilirsiniz. Mesela kaşar sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz. Ya da kaşarın üzerine yeşil biberler, kapya biber, onları da ilave edebilirsiniz. Kim ne seviyorsa tamamen kişiselleştirebilirsiniz. Ben hepsine kaşar ekleyeceğim. Evet, bu kadar yeterli. Evet, şimdi de içlerine yumurtalarımızı kıralım.
Bu şekliyle bile gayet güzel görünüyor. Evet, şimdi de üzerlerine biraz tuz ve pul biber ilave edelim. Arkadaşlar, sucuklu yumurtaya yakıştırdığınız başka baharat varsa ilave edebilirsiniz. Evet, sucuklu yumurtalarımız fırına girmeye hazır. Arkadaşlar, bir de şunu belirtmek istiyorum. Yumurta seçerken çok fazla büyük bir yumurta seçmeyin. E, yani çok aşırı yumurta, aşırı büyük yumurta seçerseniz e, çanağımızdan taşabilir. Orta boy yumurta tercih ederseniz gayet güzel olacaktır. E, şimdi sucuklu yumurtalarımızı önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınımızda güzelce pişirelim. Arkadaşlar, tercihe göre yumurtanızı çok fazla pişmiş seviyorsanız bir, yani arada bir kontrol edin. Yaklaşık on iki dakika gibi bir sürede pişiyor yumurtalar. O, bir on dakika sonra bir bakın. Ee, sevdiğiniz damak tadınıza göre az pişmişse az pişmiş, çok pişmişse çok pişmiş. Ona göre ayarlayın. Evet, porsiyonluk sucuklu yumurtalarım fırından çıktı. Mis gibi kokuyor. Şimdi hemen bir tane tabağıma alacağım ve size kıvamını, iç dokusunu göstereceğim. Evet, hemen şöyle tabağıma aldım. Yandan da göstereyim. Gayet şık görünüyor. Bir o kadar da lezzetli. Hemen içini de bir keselim. Evet, hemen iç dokusuna da bir bakalım. Gayet lezzetli görünüyor. Şöyle yakından da bir göstereyim. Muhteşem bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.